Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çizgili şakülü inceleyeceğiz. Yani hem çizgi hem de nokta atabilen bir lazer. Tavana ve yere nokta atarken karşıya da artı şeklinde çizgi çiziyor. Nokta lazeri duvarcılar çok iyi bilirler. Çok sıklıkla çivi çakmak için kullanıyorlar. Çizgi kısmını da diğer tüm işler için kullanabilirsiniz. Yani ne bileyim seramik olsun, alçıpan olsun vesaire. Çizgiyle hiza alınacak tüm işlerde kullanılabilir. Huepar'ın orijinal ürünüdür. Üç ayağı ile birlikte gelir. Bu üç ayak buradan çıkıyor tabi. Ben e, taktım şimdi. E, bir adet mıknatıslı duvara montaj aparatı şu kısımdan altına takılıyor ve bu şekilde metale yapıştırabilirsiniz. Bir adet hiza tahtası ve bir adet çantası ile birlikte geliyor. İki adet kalem pille çalışıyor. Kalem pilini buradan takıyoruz. E, yeşil çizgi ve nokta verir aynı anda. E, şuradan açma kapama tuşuyla, bu arada yanda bir tuşu daha var, onu da göstereyim size. Bu tuşun amacı terazi modu. Yani normalde kapalı konumda kalacak. Ee, çalıştıracağınız zaman önce lazeri açıp sonra şu kısımdan terazi modunu açmanız gerekiyor. Önce lazeri açalım. Gördüğünüz gibi karşıya çok güçlü bir yeşil çizgi attı. Ee, yere ve tavana da nokta attı. Noktası da çok güçlü. Şöyle gösterebilirim size. E, tabii kameradan daha silik gözüküyor ama çıplak gözle çok daha güçlü. Gündüzde rahatlıkla görebilirsiniz. E, lazerin ışığının arada bir yanıp sönmesinin sebebi terazi modunun kapalı olduğunu söylüyor size. Size uyarı veriyor. Buradan terazi modunu yandaki tuştan açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kendini otomatik teraziye alıyor. Alt taraftaki noktası, üst taraftaki noktası. Onlar da yine aynı şekilde teraziye geliyor. Tripoda oturtabilirsiniz. Tripod delikleri mevcuttur. E, lazerimiz e, bu şekilde çalışmaktadır. Soru ve görüşlerinizi videodan ya da WhatsApp üzerinden iletebilirsiniz. Hoşça kalın.